Efendim herkese hayırlı akşamlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta neler olacak, neler olmayacak onları anlatacağım. Ayrıca piyasalarla ilgili tahmin ve öngörülerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu hafta dolu bir hafta. Önceki haftaya benzemiyor pek fazla. Çin tarafında çarşamba, perşembe, cuma tatil var. Çok da umurumuzda değil Çin tarafı da. Ee, Amerika'da çok fazla veri var. İşte tarım dışı istihdamları vesaire. TÜFE verisi var Türkiye'de. Özellikle bizi en çok bu ilgilendiriyor ve bu ay yüzde iki altmışlık bir beklenti var. Geçen ay iki sıfır dört yaz ayları bayağı iyiymiş. <laughs> Yani bunu anlamış oluyoruz. Hem e, yasamanın, yargının tatile girmesi, hem enflasyonun düşük gelmesi vesaire yaz aylarını bizi bayağı coşturmuştu. Biraz sonra Borsa İstanbul'daki kasvetli havaya da değineceğiz ama bu hafta özellikle Cuma gününün sıkıntılı olabileceğini ifade etmek istiyorum. Hem enflasyon verisinden kaynaklı hem de haftanın son günü olmasından kaynaklı. Bu hafta artık bu dönemde hafta sonuna millet riskle girmek istemiyor bildiğiniz üzere. Ayrıca ne hikmetse gelen gelişmelerin tamamı negatif olarak algılanıyor piyasa tarafından. Zaten gelen gelişmeler de negatif olarak karşımıza çıkıyor. Bu hafta birazdan geleceğiz. Kriptolar tarafındaki pozitifliğim ufak ufak işaretlerini vermeye başlıyor. Yani dediğim gibi silkeleme veya e, alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekiyor bence. Ama Amerika'da gelecek veriler de çok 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 önemli. Bunu da ifade etmiş olalım. Neler oldu bitti bir buna bakalım. Türkiye'deki iç karışıklıklar durulmuyor efendim. Operasyon olmayan hiçbir yer yok. Yani Borsa İstanbul'dan tutun e, büyük global şirket, global dedim holdinglere, buradan e, gazetelere, televizyonlara vesaire her yere bir operasyon var. Rezan Epözdemir'le başladı. Can Holding'le devam etti. Can Holding'den Ciner grubuna kadar uzandı ve Turgay Ciner'in şirketlerine el koyuldu. Zaten birçok şirketi, birçok varlığını yurt dışına kaçırmıştı. Kendisi de yurt dışındaydı. Önemli bir isim Turgay Ciner. E, kalan şirketlerine de T M S F el koydu. T M S F'nin el koymadığı bir benim şirketim kaldı. Vallahi az kaldı o da herhalde. Bunun haricinde e, bunlar devam ediyor. Yani siyaset tarafında, uluslararası ilişkilerde, iç e, ticari alanda vesaire. İşte Türkiye İhracatçılar Meclisi, Türkiye İhracatçılar Birliği Meclisi, TİM. Başkanın evine jandarma baskın yapmış. Kapıları falan kırarak girmişler mesela. Yani bu tür durumların olduğu ortamlarda ve bu kadar yüksek faizin olduğu ortamlarda ve bu kadar alternatifin olduğu ortamlarda yani Borsa İstanbul'dan çok da fazla performans beklemenin pek bir mani-, manası yok. Birazdan oraya da geleceğim. Donald Trump federal hükümetin bu hafta kapanması durumunda yaygın işten çıkarmalar yaşanabileceğini duyurdu. Amerika'da böyle bir olay var bir de, yani her sene bunu diyoruz işte A B D'de federal hükümet kapanacak mı kapanmaz mı vesaire. A B D'de federal hükümet kapanırsa eğer bu bütçe görüşmeleri vesaire uzlaşmazlıklar bir takım sebeplerden dolayı ortaya çıkan federal hükümeti kapanmasıyla beraber baya baya hani kamusal alanda birçok noktada zorunlu veya işte ne bileyim olması mecburi olan alanlar dışında baya hayat duruyor. E, ücretsiz işten çıkartmalar, ücretsiz uzaklaştırmalar, ücretsiz izinler daha doğrusu yapılıyordu. Ama bunun yerine Donald Trump diyor ki abi diyor kalıcı olarak işten çıkartabilirim. Bu da tabii ki piyasaları biraz ürküttü, altına vesaire yaradı ama altına zaten her şey yarıyor. Birazdan oraya da geleceğiz.
A B D'de Fed'in yeni üyesi Stephen Miran geçtiğimiz dönemlerde iki toplantı yüz yirmi beş baz puan indirim olsun vesaire diyordu. Yine büyük bir faiz indirimi yapılması çağrısında bulundu vesaire. Trump özellikle orayı biliyorsunuz kazıyor. Lisa Cook'u da eğer halledebilirse e, Fed'i baya baya halletmiş olacak. Zaten dediğim gibi halletmese bile iki bin yirmi altının Mayıs ayında Powell'ın görev süresi tamamlanıyor. Trump orayı ele geçirecek öyle ya da böyle. Faiz indirecek. Faiz indirimi de her türlü kripto paralara özellikle yarayacak. Altına zaten yaradı yarayacağı kadar yaramaya da devam ediyor ama ben kriptonun üzerinde duruyorum. Bunu da ihmal etmemek lazım. Bunun haricinde e, altındaki son yükselişlerle beraber Amerika'nın altın rezervleri bir trilyon dolar aştı. Ama bu alımlarla alakalı değil. Yani rezervlerin varlığının değerinin artmasıyla alakalı bir konu ekseriyetle. Goldman Sachs, e, A B D ekonomisinin dayanıklılığı, destekleyici değerlendirmeler ve Fed'in güvercin faiz indirimi yanlısı tutumu sayesinde küresel hisse senetlerinin yıl sonuna kadar yükselişini sürdürebileceğini öngörüyor. Bir, yanlış anlamayın, burada küresel hisse senetleri derken biz dünyada değiliz. Biz dünyadan kopuğuz. Hem gelişmekte olan piyasalar hem Avrupa'daki hisse senedi piyasaları, Polonya'ya bakıyorsun, Almanya'ya bakıyorsun, Yunanistan'a bakıyorsun. Yani globalde hisse senedi e, piyasalarında rally yapmayan piyasa sanırım kalmadı bu sene dolar bazlı olarak, hem de yüzde kırklar, yüzde elliler vesaire. Ama Türkiye neden? Çünkü biz e, vallahi bizim başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmiyor mu diyorlar. Ne, neyse artık gelmedi maalesef. Bitmiyor bizde siyasi krizler vesaire. Bu hikaye biz de ortak olurduk. Mart'ta İmamoğlu operasyonu ve C H P'ye gelen operasyonlar olmamış olsaydı bu hikayeye biz de ortak olacaktık muhtemelen ve bu sene e, şu anda bulunduğumuz aylarda, günlerde ciddi şekilde borsada kar etmiş olacaktık. Ama maalesef işler öyle yürümedi. Petrol tarafına baktığımız zaman OPEC Plus üretimdeki devreye girecek yüz otuz yedi bin varillik artışın ardından Kasım'da da üretimi yukarı çekmeye hazırlanıyor. Bunlar tamamen Trump'ın baskılarıyla alakalı. Trump petrol fiyatlarını düşük tutarak hem enflasyonist etkiyi kırmak ve faiz indirebilmek istiyor hem de e, Rusya'nın daha pahalıya petrol satma, satamaması ve böylece de e, ekonomisini ayakta tutamamasını sağlamaya çalışıyor. Zaten baktığımız zaman bizim sıvılaştırılmış L N G alıyor olmamız Amerika'dan, Hindistan'a yaptığı baskılar veya işte Rusya'dan Rusya ile ticaret yapan, ondan petrol, doğalgaz alan ülkelere yaptığı baskıların temel sebebi Rusya'yı mümkün olduğunca güçsüzleştirmek, mümkün olduğunca e, diz çöktürmeye çalışmak ve böylece anlaşmaya yanaştırmaya çalışmak <laughs> ama Rusya'da da pek öyle bir niyet şimdilik görünmüyor. Efendim Türkiye'de tahvil faizleri düşmüyor. Yani tahvil alım gelmiyor. Özellikle kırk buçuk olan, bakın kırk buçuk olan faizlerimiz e, karşılığında otuz dokuz seksen beşlik iki yıllık tahvil faizi var. Bu şöyle izah edeyim. E, İmamoğlu davasından önce kırk iki kırk üçlere indiğinde bu yüzde otuz altılara kadar geri çekilmişti. Şimdi bu nedir? Tahvillerde ters işler. Yani faiziyle fiyatı terstir. Fa- faizi yükselirse fiyatı düşer, faizi düşerse fiyatı yükselir. Şimdi böyle olduğu zaman da yatırımcının şu açıdan bakması lazım. Türkiye'de ben faizin ineceğine inanıyor muyum? İnanıyorum. O zaman şimdiden ben bu tahvilleri alırsam tahvillerin faizi düştükçe fiyatı yukarı gidecek. Fiyatı yukarı giderse ben kâr edeceğim. Ama demek ki Türkiye'de faizlerin düşeceğine inanılmıyor ki bu faizlere, tahvillere alım gelmiyor abi.
Kurudu. Yani tahvil tarafı da kurudu, hisse senedi tarafı da kurudu. Pek bir aksiyon yok. Neden? Bitmiyor ki abi, kriz mi biter yani Türkiye'de? Bitmiyor. Özellikle son dönemde göre her hafta sonu bir şirkete kayyum, bir yere operasyon, bir gruba operasyon, bir partiye operasyon bitmiyor abi. Bilmiyorum ne zaman bitecek. Bunun haricinde her şey sonsuza kadar böyle gidecek mi? Hayır arkadaşlar, pandemi döneminde, pandemi döneminde fabrikalar durdu. Borsa bir buçuk iki sene sonra aldı, hayvan gibi yürüdü gitti. iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar sürünen piyasa iki bin yirmide bir de pandemi yedi. Pandemiden sonra aldı, yürüdü, bastı gitti. Yani bu fabrikaların kapandığı dönemden sonra bile toparlayıp uçan kaçan borsa eninde sonunda bir yerde toparlayacak yani bu bir yerde dönecek. kırk yıllık borsa yani arkadaşlar. kırk yıllık borsada hiç şöyle bir şey olmuş mu? yirmi sene düşük, yirmi sene yükselmemiş. Öyle bir şey yok yani, onu ifade etmiş olayım. Sadece zamandan kaybediyoruz vesaire, o kısma da geleceğiz. C D S primlerimiz iki yüz otuzlara kadar düşmüştü. Bayağı sert düşmüştü. iki yüz otuz altılara kadar düşmüştü. Tekrar kendisini iki yüz elli dokuz seviyesine atmış gibi görünüyor. Şimdi Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman op-, operasyonlar geliyor. İkinci dalga operasyon geldi işte Borsa İstanbul tarafında. Ee, işte temiz eller operasyonu mu yapılıyor, şudur budur ama öyle bir şey yok. Yani bakın şu gördüğünüz vatandaşa iyi bir bakın, destek factoring. Bu vatandaş Bist otuza girdi. Bak gösteriyorum size burada. Bist otuz endeksine destek factoring, destek finans factoring alınırken Çimsa Çimento çıkartıldı. Peki destek finans factoring nedir? Daha çok yeni, e, Şubat ayında halka arz olmuş ve halka arz olduktan sonra özellikle Tera Yatırım'ın, Tera'nın T L Y fonunda, yanlış hatırlamıyorsam T L'yi alıyordu diye hatırlıyorum. Tera'nın yani alım yaparak yaklaşık on altı kat yükseltti. yüzde bin altı yüz yukarı sürdü. iki yüz on bir günde bir şirket. İnanılmaz volatil. Bir gün tavan bir gün taban olan bir şirket. Ve bu şirket Bist otuza alındı. Şimdi bu şirkete vadeli kontrat açılacak. Ve bu şirkete açılacak vadeli kontratla beraber de ve bu şirketin fiyat hareketleriyle beraber de Bist otuzda <laughs> ne? Bist otuz endeksi oynayacak abi yerinden. Yani insanlara mesela normal Bist otuz endeksine, e, bakarak, e, kontrat alıp satacak. Destek faktörünün tavan olursa belki adam kaybedecek short açtı, short açmasına rağmen. Veya işte ne bileyim, e, short açacak, destek faktörünün tavan olacak ve belki o endeksi etkileyecek falan. Yani, e, Borsa İstanbul, üzgünüm Borsa İstanbul yetkilileri ve çalışanları madar oldu yani, kepaze oldu bu piyasa abi. Hiç birbirimizi kandırmayalım yani. Böyle hacimin olmadığı, alıcının olmadığı ki birazdan o noktaya da geleceğiz. Biliyorsunuz ben bir süredir Pegasus takip ediyorum ve, e, yatırımım şeyim var, trade, trade işlemim var kısa vadeli. Şimdi sormuştum sizlere, demiştim ki ya abi bu şirket niye düşüyor sürekli? Hani ben bir mantık bulamadım. Siz bulabildiniz mi? Gerçekten güzel bir mantığı varmış. E, M S C I endeksinden Pegasus, Coca-Cola, e, Sasa ve Şişecam çıkartılmış. Hakikaten onların grafiğine de baktığımız zaman benzer grafikler, hatta neredeyse birebir grafikler. Yani şu, e, çok kafama yatmadı. Yani yirmi altı Ağustos'ta devreye giren bir şey, biz Eylül'ün sonundayız.
Yani bir buçuk bir aydan fazla zaman olmuş ama hala e, bu satış dalgası devam ediyor. Şimdi normal şartlarda evet bu satış yapılıyor ama karşılığında da bunun alıcısı olması lazım. Sonuçta bu şirkete bakıp yerelde bir alıcı gelmesi lazım. Bir fonun alması lazım, bir büyük balinanın alması lazım. Yani bunu bir fırsat olarak görmesi lazım hatta. Ama öyle bir şey olmuyor maalesef. Neden? Borsanın biraz önce anlattığım sebeplerden dolayı suyu çıkartılmış, böyle bildiğiniz suyu çıkartılmış, emilmiş kepaze bir borsa haline gelmiş. Düzelir mi? Düzelir ama ne zaman işte asıl soru o, ne zaman, zaman maliyeti daha ne kadar çekilmesi gerekiyor. Şimdi Borsa İstanbul tarafına endeks olarak geleceğim ama kriptolar tarafına bir değinmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ben şunu size ekseriyetle söylüyordum. Bitcoin'de yüz on iki bin dolar, Ethereum'da dört bin dolar, Tether dominansında dört altmış. Bu, bu seviyeleri e, görürsek ben alırım. Ve bir miktar aldım. Hala yüzde yirmi beş nakitteyim ama Ethereum dört bin doların üzerinde, Bitcoin yüz on iki bin doların üzerinde, yüz on üç bin doları geçti, yüz on dört bin dolarlara gelecek neredeyse. Ve Tether dominansı da dört altmışın altında kaldığı ve oraya indiği için bu tarafta ben alım e, yapma taraf, tarafına oynadım. Yani oynadım diyebiliriz, fark etmez. Bitcoin dominansı tarafı bir diğer e, gelişme. Şimdi normalde Bitcoin dominansı düşüyordu, Bitcoin'de hakimiyet düşüyordu ve altcoin'lere yöneliyorduk biliyorsunuz. Ama burada tekrar Bitcoin'in hakimiyeti artıyor. Bu altcoin'ler açısından hoş değil ama Fed'in faiz indirimi hikayesiyle beraber dediğim gibi bu tarafta yükseliş olacak. Yani olacak. üç altı ay beklerim diyen kazanacaktır çok büyük ihtimalle ama eğer Fed tarafında faiz indirimleri devam edecek olursa bunu bir şerh olarak koyuyorum. Çünkü iki bin yirmi dörtte de biz iki bin yirmi dördün Ocağında, Şubat'ında, Mart'ında da Fed faiz indirecek diye konuşuyorduk. Sonra o indirimler sürekli ertelendi, ötelendi, ertelendi, ötelendi. Bir şeyler oldu ve piyasa sürekli yükselecekken tam tokat yedi. O yüzden bugün yine gider böyle iş gücü piyasası çok güçlü gelir, enflasyon işte ne bileyim yüksek gelir, e, ekonomi hızlı büyüyordur falan. Bu veriler Fed'in faiz indirimi hikayesini bozar. O zaman kriptolar yükselmez, hatta düşer. Ama bu hikaye devam ettiği sürece bu piyasa yükselir üç altı ay içerisinde. Bunu da sizlere ifade etmiş olayım. üç altı ay içerisinde bu tahminimi bakmaya devam edin. Altın tarafında hiçbir sıkıntı yok. Yükselmeye devam ediyor. Teknik olarak da bir problem yok. Dünyada küresel politik riskler, şunlar bunlar, her şey bu varlığa yarıyor zaten şu anda. E, gideceği var, gidiyor abi. Trendi yukarı doğru zaten. Bir de gerçekten A B D doları ve A B D tahvillerinin güvenli liman algısındaki bozulma e, altın tarafına gerçekten yarıyor. Üzerine bir de işte savaşların bitmemesi, Trump'ın dengesiz davranışları, yok tarifeleri, yok baskıları, yok ona baskı kurdum, buna baskı kurdum vesaire derken ciddi şekilde hem merkez bankalarından hem de bireysel olarak altına ciddi talep var ve bu talep de altını yükseltmeye devam ediyor. Ben vadeli tarafta altını taşıyorum. Yani hatır, hatır sayılır seviyede taşıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere, Borsa İstanbul'daki toplam portföyüm kadar taşıyorum altını. Ee, lakin bunu hem biraz hedge olarak taşıyorum. Altın borcum var. Hem biraz hedge olarak taşıyorum altını. Hem de yatırımlık olarak da taşıyorum. Bunu da ifade etmiş olayım. Gümüş tarafı da yükseliyor. Gümüşle ilgili bu kanalı düzenli takip ediyorsanız otuz yedi buçuk doların üzerinde kaldığı her dönem oldukça pozitifim diye ifade ediyordum. otuz yedi buçuk doların üzerinde kaldığı dönemlerden sonra oradan yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu tabi dolar bazlı. Ee, Ve gayet de güzel. Altın sertifikasına çok dikkat edin. Yani çok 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 ayrıştı. Yani yüzde yirmiler falan gördüm bugün gram altından.
Yani bu çok büyük bir ayrışma. Yani yarın altın düzeltme yapmaya başladığı zaman acayip kafanıza yağarlar, basarlar. O yüzden ben altın sertifikası alıp başta bir yüzde on beş falan altın sertifikasından aldıktan sonra karı e, vadeli tarafa geçip kontrat açtım. Yani ons tarafa geçip kontrat açtım. E çünkü zaten o anda da acayip ayrışmıştı. Oradan da aldım, oradan da aldım. Altın tarafında fena değil. Güzel performans sergiledi. Biz de aldık. V I X tarafına baktığım zaman bir yani korku endeksi bir kendini yukarı attı geldi ama çok büyük bir problem yok. Brent petrol tarafında ise Brent petrolün e, özellikle şu OPEC Plus muhabbetinden sonra ciddi bir düşüş sergilediğini görüyoruz ama altmış beş doların altına da salmıyor abi. altmış beş doların altına şöyle bir salsa altmışlara elli beşlere falan gelse bize de yarayacak. Çok ciddi şekilde yarayacak bize de. Etkili olacak. Bakalım e, göreceğiz neler olacak bitecek. Şirket gelişmelerine baktığımız zaman Tofaş, Aygaz, Koç Holding'in ortak e, paylarının bulunduğu bir arazi var. Bu satılacak bir milyar yüz kırk yedi milyon T L'ye. Banvit e, mineralli vitaminli yemlere Rekabet Kurulu dokuz yüz kırk yedi milyon lira ceza kesmiş. Geçmiş olsun. Elite Natural K H, bilmiyorum nasıl okunuyor, Distrib- Distributions e, şirketinin kendi markalı üretimiyle şirket ürünlerinin dağıtımı konusunda anlaşmaya varıldı. Aynı distribütörlük şirketi A B D ve Kanada'da, bana tekrar okutmayın biliyorsunuz telaffuzlarımı, on sekiz dağıtım merkeziyle otuz binden fazla perakende müşterisine hizmet veriyor. Oba Makarna'nın Sakarya Hendek'te bulunan makarna fabrikasının bakım, onarım ve yenileme süreçleri resmi olarak tamamlanmış olup deneme üretimine, bu yanlış, ya, e, yanlış hatırlamıyorsam patlama olan e, fabrikaydı. Geçmiş olsun tekrardan. E, Barem Ambalaj Konya Ereğli Kağıt Fabrikası yatırımı ile ilgili, bak bu fabrika çok dehşet bir e, yatırım, ben size onu söyleyeyim. Ben bunun bir buçuk iki sene önce falan videosunu çekmiştim hatta. Kağıt makinesinin bas-, basınç testleri, motorların enerjilendirilmesi, su, çev-, su çevrimi ve hidrostatik testler, elektromekanik testler, hidrolik sistem testleri ve fonksiyon testleri olumlu olarak tamamlandı diye ifade etmişler. Hayırlı olsun. Katılım Evim seksen üçüncü şu-, seksen dördüncü şubesini iki Ekim'de e, Nilüfer'de açacakmış. Bunu ifade edelim, Bursa Nilüfer'de. Gübre fabrikaları Razi Petrochemical şirketinde sahip olunan payların, bu İran'daki bağlı ortaklığı satışıyla ilgili e, bir ihale açtı biliyorsunuz. Bununla ilgili çıkan haberlerdeki rakamlar gerçeği yansıtmıyor diyor. Merak etmeyin diyor falan filan. E, Kervan Gıda <laughs> Polonya'daki bağlı ortaklıkları, e, ortaklıklarının alıcı taraf olan Majami arasında varlık satışına yönelik sözleşme imzalanmış. Burada da e, çikolata kaplamalı marshmallow ve helva e, ürün kategorilerine ait üretim hatlarını kapsıyor diyor varlık devriyle alakalı. Ulan bu noktaya geldim, yanlışlıkla videoyu kapattım. Neyse, videonun sonuna geliyoruz. Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve yorum yapın. E, paylaşımlarımı yapmaya devam edeceğim. E, siz ne kadar beğenir, yorum yaparsanız o kadar e, şevkle, motivasyonla yaparım. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hayırlı haftalar diliyorum herkese. Güzel bir hafta olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.